Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben de çok çok iyiyim. Allah'a çok şükür. Allah iyilikten, güzellikten, mutluluktan, huzurdan ayırmasın hiçbirimizi. Her günkü duam bu yani, bütün sevdiklerime. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Çok güzel bir bulgur pilavı yaptım. Yani yaptım yani. Ama çok anlatacaklarım var size. Gezdim, dolaştım. Ay havada rüzgar var, çok fena. Üşütücü bir rüzgar var. Evimin içi sıcacık ama. Şöyle azıcık örtü verin. Şöyle bir bulgur pilavı yaptım. Görüyor musunuz? Nerede görüyor Hatice tepeden tepeden? Aha bak. Aha burada. Şimdi kapatacağım arkadaşlar. Bak. Çok güzel bir bulgur pilavım var. Hemen pişmek üzere, bir beş dakikası var. İndireceğim. Burada da tavuk e, baget vardı bende dolabımda, iki paket. İki paketi birden atıverdim içine. Lıkır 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 kaynıyor şimdi bak. Düdüklüye koydum. Bir on dakika sonra o da yenecek. Ha, yanına ne yapıyorsun kız Hatice? Neler pişiriyorsun yanına? Neler yaptın bakalım diyeceksiniz değil mi? Tabii ya. Birbirimiz neler yaptık görelim. Şöyle kavunum vardı. Kavunumu çıkardım. Şimdi kuru soğandan bulgur pilavı güzel gider. Ee, şeyler de birileri de söylüyor ya bana, ay bulgur pilavı bulgur pilavı, onu bulamayanlar da var. Ciğer bilmem ne diyorlar. Ciğeri bulamayanlar da kuzu ciğerini bırak, tavuk ciğerini bulamayanlar var. Ne pahalı ne pahalı ortalık. Ya çok şükür. Şurada da kahvaltılıklarım vardı benim, işte kavanozlarım. Şunları da alıvereyim şuradan galiba, iyi suları geçti elimin altından. Onu bulamayan da var vallahi. Çok şükür, binlerce şükür Rabbime. Biz, biz bulgur pilavını çok seviyoruz arkadaşlar. Yani bulgur da pahalı, ucuz bir şey değil. Bulgur pilavına bayılıyoruz yani. Çocuklarım olsun, biz olalım.
Anne.
Ha bir de anneciğim.
Ben yok.
Tamam anne. Tamam, ben sana başka yedireceğim, başka şey. Ondan sonra ee, tavuk kaynıyor annem, sen tavuğu seviyorsun ya. Yeldam. Güzel Yeldam. Prenses Yeldam. Evimin neşesi Yeldam. Kahvaltılıklarımı da hemen böyle koyuyorum. Tamam. Şunları aşağı koyayım ya. Allah sen büyüksün ya Rabbim. Çok şükür. Binlerce şükür Rabbime. Şeyi yaptım arkadaşlar. Ne onun adı? Bulgur pilavım oldu. O oldu. Diyordum ya. Çok şükür. Onu bulamayanlar da var. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Allah eksikliğini göstermesin. Şuraya acı biber çıkardım. Şöyle soğan çıkardım, domates çıkardım. Hemen bir söğüş gibi bir şey yapıvereceğim yanına. Bunlar filan not oluyor. Olsun. Hiç problem değil. Çekemeyenler çatlasın. Çekemeyen çatlasın bizleri. Boş ver. Hiç prim yok size, prim. Prim yok.
Herkes kendi çabalasın, kazansın. Yok kimseye prim. Hadi bakalım. Hmm, kuru soğan da kestim yanına şöyle. Biberlerimi bir daha yıkayayım. Şöyle biberlerimi de koydum yanına. Ha. Bir de ne çıkaracağım arkadaşlar? Bir acı biberim daha var burada. Onu nereye koydum bakalım. Bakayım şimdi. Bir bakalım bir bakalım. Ay bulamadım ki. Poşet, o da poşetteydi. Bir iki kişiden bahsedeceğim. Hiç kimsenin şeyi yok bundan sonra. Alem işine gaydına baksın. Allah! Tuk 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 döküldü. Soğan varmış bunu. Şimdi çıkarayım suyu. Tövbe yarabbim ya. Hah, buldum buldum. Şöyle acı biber arkadaşlar. Ben böyle alıyorum kuru. Kuru acı biber böyle ama çok orta acılı. Geldim anne. Gidiyor aşkım.
Oo.
Oğlum da kola, koladır, ekmektir almaya gitti. Hemen şöyle çıkarıyorum. Çok seviyoruz biz bunu. Çıtır çıtır bu.
Alo, anne gözüne ne oldu bunun?
Orta acı.
Gözüne ne oldu senin?
Ne oldu annem?
Gözünde bir şey var bunun.
Aa.
Çabuk gel bak.
Bakayım bakalım ne var gözünde. Gel bakalım. Tamam getireyim. Ne var gözünde anne?
Sol gözünde. Var değil mi bir şey?
Ay, yerim onun gözünü ben. Yerim onun göz, gözüne şey çapak gelmiş anneciğim. Çapak gibi bir şey gelmiş. Aldım.
Peki bir şey geldi.
Ay elime battı. Şöyle acı biber çıkarıyorum arkadaşlar bir iki tane. Ay elime battı kız benim.
Dur anne.
Ay. Bak. Orada.
Çikolata yok mu?
Çikolata sırasını yemek yiyeceğiz ya.
Almadın mı?
Aldım da şey yemek yiyeceğiz. Çıktı herhalde. Çıkmadı.
Böyle bunları da koyuyorum. Biz çok seviyoruz bunu. Kuru biber arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim. Şöyle kuru biber, acı biber yani. Çok insana şey veriyor yani. Kola da almış çocuğum benim, ekmek de almış. Ah, dibek kahvesi, dibek kahvesini de almış. Hadi bakalım. Teşekkür ederim anneciğim. Bebeğim. Buralarda yok dibek kahvesi arkadaşlar. Bak dibek kahvemi de almış yavrum. Dibek kahvesi de almış annesine. Alır alır. Bazen üç beş paket alıyoruz. Ee, bazen de bir paket alıyoruz. Almış bir paket almış. Babasının yanına gitti. O gelirken dedim bir şeyler al dedim. Orada dibek kahvesi de alabilirsen al dedim. Çarşılarda var çünkü. Buralarda çok yok arkadaşlar. Ondan buralarda pek yok. Pilavımı söndürüyorum. Pilavım olmuştur. Şöyle açıyorum. Azıcık şurada şeyi gördüm de dur bakın. Bir beş dakika daha. Şimdi ben ee, şu şeyimi de yapayım. Kavunumu da yapayım.
Ne yemeği yaptın?
Ne yemeği yaptım anneciğim? Bulgur pilavı yaptım. Kavun kesiyorum. Yanına tavuk kaynattım. Mis mis mis. Benim çocuklarım çok sever bulgur pilavını. Biz, bizi var ya <laughs> da, çok bulgur pilavı yiyormuştuk da.
Evet.
He, dengesizin biri de söylüyor. Bulgur pilavı, bulgur pilavı. Yani hep diyor ciğer yapıyor, bulgur pilavı yapıyor diyor. Bunu bulamayanlar da var değil mi anneciğim?
Evet.
Onu bulamayanlar da var. Benim çocuklarım seviyor. Ben et de yaparım, süt de yaparım. E, kuzu eti de kavururum. Hepsini yaparım ben. Daha kuzu etinin zamanı anca geliyor. Allah'ın izin verirse onu da yaparım. Şükür etmesini bilmeyen insanlar laf yapıyor işte anneciğim. Ağzı olan konuşuyor. Şükür etmesini bilmeyenler e, kendi kendine laf etmeye çalışıyor. Siz kimsiniz de laf etsiniz bana? Pislikler. Tamam, kavunumu da kestim şöyle. Onu da koyuyorum. Hı. Hemen şurasını bir sildireyim. Pilavımı oldu yani. Pilavım oldu. Kapatıyoruz.
Bir on dakika, beş dakika sonra da tavuğumu kapatıyorum arkadaşlar. Tavuğum da olmak üzere. Pilavım kapandı zaten. Heh. Tavuğumu da bir on dakika sonra kapatacağım. İki kelime laf edeyim ondan sonra. Ne diyecektim arkadaşlar? Şeyi söyleyecektim. Ee, Nilcan abla dün bir video çekmiş. Akşam canlımda da dedilerdi ki Nilcan sana bir video çekmiş Hatice, bir bakar mısın dediler. Nilcan abla sen ee, birilerinden görüştün. Yani açık söyleyeyim. Elif'le görüştün. Hatice'den benim bir şey yok aramda dedi. Şimdi millete diyorsun ki Hatice benim kanalıma gelebilir dedin. Ondan sonra niye öyle yapıyorsun? Niye yani beni orada böyle şey hani beni hep anıyormuş gibi gösteriyorsun? Elif'le Elif'le bir başkalarından görüşme yaptın. Hatice'yi seviyorum ben dedi. Hatice'yle bir problemimiz yok. Bir başkalarının yüzüne oldu dedi. Ama döndün şimdi orada bir video çekmişim böyle sinirli sinirli gibi. Cennet bizim aramızda bir şey yok ki Nilcan abla. Niye öyle yapıyorsun ki? Tamam yani ben seni anıyorsam da kötülük için anmamıştım. Yani sen birilerinin şeyine gelip de konuştun onu ben biliyorum da neyse. Boş ver, yine biz dost kalalım, kalalım yani. Yani daha şurada birkaç gün önceye kadar ben yazdığım yerde bana hoş buldum dedi. Yani olsun neyse, ben yine bir şey demiyorum. Saygı duyuyorum sana. Ee, böyle yani arkadaşlar birileri şimdi onu böyle sıkıştırıyor, gaz veriyor o şeyle niyetten. Çünkü beni canlımda Nilcan sana video yapmış, Nilcan sana video yapmış, Nilcan sana video yapmış dediler. Ben de bakarım görürüm dedim. Baktım akşam video da değil yani şeyde geçirmiş, sadece story bir e, videoda geçirmiş. Neyse, büyüğümdür, ablamdır, saygı duyuyorum. Bu kadar. Ee, belki de e, bir başkaları beni, o da doğru söyledi orada. Beni hani ben birbirimizi ama orada şeyi yanlış söyledin. Ee, yani görüşmüyoruz. Tabii ki şu anda görüşmüyoruz ama e, sadece şeyi yanlış söyledin e, Nilcan ablacığım. E, biz görüşmüyoruz, etmiyoruz. Ben ona gaz veriyormuşum gibi görüşmüyoruz da. Yani orada demeyecektin yani. Yani böyle böyle e, ben görüşme, görüşmüyorum sinirli sinirli böyle. Ben sinirlenecek bir şey yok. Birilerinin gazından çalışmayalım hiç kimse. Onu da demiyorum yani. Onu çalışıyorsun da demiyorum. Boş ver neyse artık. Olan olmuş yani. Ben kimseye kötülük düşünmem. Ben kimseye düşmanım da olsa hiçbir zaman düşünmem. Bunu iyi bilin arkadaşlar. Kötülükle bilmem neyle benim işim yoktur. Herkes iyi olsun, herkes arkadaş olsun. Ufacık problemleri büyütmeyelim isterim. Benim derdim bu. Kimsenin e, dedikodusundan bilmem neyinden işim de olmaz. Alem yerinde sağ olsun. Yani Nilcan ablaya dedim yani bu kadar yani. Ben kalkıp kötü bir şey de demiyorum. Yine de çok seviyorum onu. E, saygı duyuyorum söylediklerine.
Ee, belki onun düşüncesi. Çünkü o da kendini e, suçlu hissediyor herhalde. Bir başkaları Hatice'ye bir şey deyip de demiyor. Hayır. Çünkü saldıranlar belli, saldırılan insanlar da belli yani. Onun için öyle söylüyorum. Seni de araya koymuş oldum. Bundan sonra herkes kendi kanalında şey yapar. Bundan sonra zaten anılmazsın. Ee, benim kim, onlar gibi ben prim peşinde de değilim. Ben arkadaşlık, dostluk peşindeyim. Ben kimse, ben olursa olur zaten. Olmasa zaten olmaz. Allah verip duruyor, oluyor çok şükür. İlerliyoruz yani sonuçta. Kimsenin kötülüğünden bir şey, herkes yanlış anlamasın. Kimsenin kötülüğünden, priminden, bilmem neyinden işim yok benim. Aa, tabii ki birbirimize gittik mi sen ona git, ben buna gideyim, sen ona bir yardımlaşma yapıyoruz. Hani birbirimize. Arkadaşım buna da gider misin? Arkadaşım şu gelsin mi diye yardımlaşmadır bu. Kimse kimseyi yanlış anlamasın, kimse kimseyle yanlış konuşmasın. Boş verin. Biz dost kalalım, iyi, dost olalım, iyi olalım. Başkaları gibi ağzı bozuk mikrop olmayalım. Milletin namusuna kadar girmeyelim. Girmeyiz de zaten, o şeyimiz yok bizim. Onlar gibi. Onlar artık kendilerini aşmış, yüzlerinin astarı kalınlaşmış. Ee, bütün çevremize, arkadaşlarımıza ağzına geleni alttan alttan konuşuluyor. Biz barıştık diyerekten herkes bir höykürdü etti. Biz böyle mutluyuz. Hiç araya bilmem neye girmeye çalışmayın. Her zaman da bu mutluluk sürecek. Herkes işine gaydına baksın. Hadi bakalım. Ne konuşursanız konuşun. Benim için tın. Aha buradan alttan alttan veririm iki kelime biter. O kadar. Kimseyle uğraşma halim yok. Giderim güzel şeylerle uğraşırım. Sabahleyin kalkıverdim. Mesela kahvaltımızı yaptık. Eşimi işe gönderdim. Evimi toparladım misler gibi. Oh! Çamaşırlarımı attım makineye, çocuklara dedim ben bir o yirmi dakika ben dedim bir gezineyim geleyim dedim. Hadi gittim e, büfeye gitmem gerekiyor. Büfeye gittim, oradan geçtim e, arkadaşıma, e, Sevim arkadaşıma, orada oturduk, kahvemizi çayımızı içtik. Oh mis. Başka arkadaşlarımız da gelmiş. Daha üç dört tane arkadaştık. Oh çok güzel bir sohbet ettik. Mis oldu. İnsana iki gün yetecek sohbet ettik. Nasıl güzel bir şey değil mi arkadaşlık, dostluk? Biz sekiz senelik arkadaşım benim o. Can ciğer. Ondan sonra hadi oradan geldim Emine abla. Kahve içelim Hatice gel. Girdim oraya, bir de orada bir kahve içtik. İki muhabbet de ondan ettik, çıktım eve. Hemen ne yaptım? Bir yana tavuğumu koydum. Bir yana bulgur pilavımı koydum. Bir yandan salata bilmem ne. Ha işte yemek de oldu. Böyle güzel yani, sağlığımız da yerinde mi yerinde. Daha ne isteyelim? Zenginlikmiş, omuş, bumuş. Neyimize? Önce sağlık olmayınca zengin de olsan şu, şu acı biberi, şu domatesi, şu soğanı, kuru soğanı yiyemiyorsan Diyeyim ben o zenginliği yani. Çok şükür. Şükürler olsun diyorum. Her zaman şükür ederim. Binlerce, binlerce Rabbime şükürler olsun. Verdiği nimetlere, verdiği sağlığı, sev-, bütün sevdiklerime, çoluğuma, çocuğuma, bütün sevdiklerime Allah'ım sağlığını, sıhhatini, mutluluğunu, huzurunu evinden eksik etmesin, üstünden eksik etmesin. Derim, her zaman da dua ederim. Yatarken, kalkarken, dışarı çıkarken. Yani der ki Sevim bana, Hatice ama böyleyimdir. Evden çıkarken ille o ayeti kürsü okunacak. Okumazsam zaten rahat olamam, yolda rahat gidemem yani. Oraya kadar da gitsem ille çıkarken bir üç tane ayeti kürsüyü okur giderim. Hemen kapıyı aç, daha dışarı çıkacağım ya artık dışarı çıkarken. Sen geldin mi Hatice diyor, bereketli oluyor. Kız kaç tane arkadaş geldi. Kimi kaş aldırdı, kimi göz aldırdı, kimisi işte öyle böyle azıcık kazandı. Vallahi Hatice diyor, hep burada otursana sen diyor bana Sevim. Vallahi bereketliyimdir. Çok şükür. Sergiye giderim, sergide de aynı söylerler. Vallahi billahi bak. Mesela pazara giderim, markete giderim, bilirim kendimi çünkü. Öyleyimdir. Çok şükür, Allah'ıma şükürler olsun. Kimsenin iyisinde kötüsünde gözüm olmaz. Allah'ım evimde ne veriyorsa onda gözüm vardır benim. Kimsenin bir şeysine karışmam. Yediğime içtiğime her zaman şükür ederim. Öyleyimdir yani. Kimsenin ben kötülük düşünmüyorum. Millet de benim hakkımda düşünmesin yani. Benim ne olduğum belli. Kimsenin ilerisinden gerisinden işim olmaz benim. Şükür bu halimize. Dediğim gibi ben kötülük düşünerekten söylemedim onu yani. Hepimiz o işin içinde olduğumuz için, yani herkes alttan alttan laf verdiği için, milletin namusuna kadar girildiği için ondan yani. Benim kimseden yok, aldığımdan, verdiğimden, yaptığımdan işim olmaz benim. Tabii ki bundan sonra herkes kendi canlısında videosunda söylesin yani. Bu kadar basit. Neyse. Böyle yani arkadaşlar. Şimdi masamı da hazırladım. Kola bardağı çıkarayım. Biz yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra ne olur bakalım. İki konuşma yapayım. Hem de dedim masamı hazırlarken beraber bundan sonra ka- erken kalkıyoruz. Çünkü de bugün birazcık yine geç gibi kalktık da neyse hadi. Bundan sonra erken kalkılır. Niye? Çünkü okullar var. E, yemek günler kısaldı. Yemekler yetişmiyor değil mi arkadaşlar? Yetişmiyor. Yani yapacağın işleri yetiştiremiyorsun. Mesela bugün bir ortalığı toparladım. Hemen böyle her şeyi yerleştirdim. Süpürge falan yap- dün yaptım çünkü biliyorsunuz. Bugün yapmadım. Temiz evim yani. Şimdi yemek yendim. Sade burasını. Burasını hep elden geçiriyorum. Hiç elimden süpürge buradan düşmez yani. İlla ki buraya bir geçiyorum yani. Neyse.
<coughs> Ay. <coughs> Ay Çiko da korktu. Ne oldu anne?
Lütfen, lütfen.
Çok yaşa dedi Yelda da. Allah'ım hepimiz beraber annem. Dediğim gibi bundan sonra erken kalkarız. Kahvaltıları da çekeriz bundan sonra güzel güzel şöyle. Arkadaşlar. Hemen ben e, şimdi çocuklarımı çağırayım. Yemeklerini yesinler. Ondan sonra Allah ne gösterir bakalım. Bugün de ne var dizimiz? Bugün de e, Üç Kız Kardeş. Bayılıyorum o diziye. Çok seviyorum. İnşallah onu izleyeceğiz bugün de nasip olursa. Benim masam hazır şu anda görüyorsunuz. Ben hazırladım. Çocuklarım tabaklarını masama hazırladım. Şimdi yemek tavuğumu kapatacağım. Oldu zaten o, şimdi daha şey olmasın. Hemen tavuğumu da kapattım. İki dakika sonra da açarım onu. Masam hazır arkadaşlar. Böyle yani. Dediğim gibi kimsenin işinden kaydından şeyim olmaz. Alem hayırlısını, her, herkes kendi işine baksın. Benim adımı anmayanı ben hiç kimseye anmam. Ben öyle kalbi pislik dolan millet gibi değilim yani. Onların artık kalbini bağlamış mikrop. Yani kiminin gözünün altına kadar gelmiş böyle karalıklar, böyle ne yaptı, ne içti, ne yediği belli değil. Kiminin içi kararmış, suratı insan halinden çıkmış. Kimisi Rum suratlı olmuş. Ne pisliği varsa onu görsünler bundan sonra. Hiç kimse ilgilendirmiyor, ilgilendirmiyor beni. Ondan sonra işimde gaydımda. Zaten ilgilendirmiyordu. Onlar anmayınca, onlar yapmayınca ben kimseye zararım yok. Olmaz da bu, yani öyle arkadaşlar. Rabbim nasıl bilirse öyle yapsın. Rabbime havale ettim ben. Rabbime havale ettim. Ben biliyorum. Bak en kısa zamanda en güzel şeyler olacak yani. En güzel değil. Yani Allah'ım verecek cezalarını bu kadar diye. Rabbim nasıl bilirse öyle yapsın. yirmi dakikamız olmuş. Bu da bu kadarlık olsun bugünlük. Ben yemeklerimi hazırladım. Pilavımı hazırladım. Şimdi ben pilavımı alayım böyle koyalım beraber daha olmazsa. Çünkü tavuğu da çıkardım mı tamam. Çünkü şey yiyeceğiz biz onu. Haşlama yiyeceğiz. Öyle istediler çünkü. Hemen ben bak kaş, e, pilavımı çıkar, açtım mı ağzını, pirinç pilavı olsun, tavuk pilavı. Böyle sapından karıştırırım şeyin. E, söyleyiver. Kepçemi sapından karıştırırım. Niye? Kendinle karıştırırsan lapa olur. Ama sapından karıştırırsan böyle şey olsun, fikir olsun size de, bilenler de vardır mutlaka. Sapından karıştırırsan ne olur? Bu pilav harika olur. Böyle olacak.
Yanına da tavuklarımızı alırız. Tamam, bugünlük böyle. Pratik yemek yaptık bugün. Pratik de değil de yani. E, haşlama olunca tabii ki birazcık pratiğe giriyor değil mi arkadaşlar? Olsun, çok lezzetli oldu. Bu da bu şey e, içinde kavrulmuş şehriyeli pilav şey bulgur. Biz çok seviyoruz o bulguru. Ben devamlı alırım onu. Bu da güzel. Vallahi dağılıyor bak, görüyorsunuz değil mi? Mis gibi oldu. Allah şükürler olsun verdiği nimetlere her zaman. Allah'ım, Allah'ım açlıktan kimseye terbiye vermesin. Çoluğuna çocuğunu kimsenin kapısına muhtaç etmesin Rabbim. Kimsenin sofrasına da muhtaç etmesin. Rabbim her zaman bereketinden, azından versin, bereketinden versin Rabbim. Çok şükür. Hiç kalan yemeklerimi dökmem. Yanına ek yaparım, yenir. Hiç hiç de etmeyi sevmem. Çocuklarıma da derim tabaklarınızı bitirin, her zaman söylerim. Pilavlarımızı koyduk. Şimdi yanına yoğurttur, karpuz, şey, kavundur, e, tavuktur. Şimdi tavukları da çıkaracağım tabii ki. Çıkaralım daha olmasa ben suyun altına koyayım onu. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Burada çıkaralım yani. Bir de tabak çıkarayım. Böyle açılıyor yani. Oh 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 oh. Çok güzel kaynamış. Mis mis mis. Bunun suyunu da koyarım dolaba şimdi. Yarın güzel terbiyeli e, güzel bir çorba yaparım. Arkadaşlar. Zaten e, şey yani bu ta, bulgur pilavı tavukla çok güzel oluyor. Pirinç pilavı da güzel olur da tavuk bu şey de çok güzel oluyor bulgur pilavı da. Onları laf ediyorlar. Aha, onu bulamayanlar var. Bulgurun kilosu kaç para? Amcamın hanımları gönderdi bana bulgurumu zaten geçen arkadaşlar. Var, bulgurum da var. Çok şükür. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Daha da var içinde ha. İki paket kaynattım. Şöyle koyayım. Şöyle arkadaşlar. Butlarımı da kaynattım böyle bu şekilde. E, dumanı üstünde. Hemen koyuyorum onları da böyle masama. Tamam. Daha ne olsun, şükürler olsun. Allah'ıma bereket versin. Allah'ım bereket versin. Rabbim açlıktan terbiye vermesin. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizin e, sofrası dolsun taşsın inşallah. Bereket versin Rabbim. Sağlık versin hepinize. Cemi cümlesinden beraber hepimize, çoluğumuza, çocuğumuza, bütün sevdiklerimize. İnşallah canlarım benim. Ceplerimiz öyle bereketli olsun. Sofralarımız bereketli olsun. Kimselere muhtaç olmayalım. Allah'ım verirse ağzından versin, kendisi versin inşallah. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın canlarım benim. Bize de afiyet olsun canlarıma. Siz de akşam yemeği yersiniz şimdi. Size de afiyet olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Cansınız benim için.